Evet, değerli meclis üyeleri, değerli konuklar. Ee, bugünkü olağan meclis toplantımızı için toplanmış bulunuyoruz. Evet, yoklamamızı yapalım.
Hıdır Akyürek, Hakan Cengiz, İsmail Özcan, Sezai İnci, İsmail Serdar Çaldemir, Cenkan Ajder, Seda Saitoğlu, Sevgi Erdem, Zülfiye Öney, Fikret Ayhan Hitit, İlter Kalkan, Cenk Osman Şenol, Seçkin Aslan, Semra Aksu, Ayşenur Turan, Ali Poyraz, Ümit Kök, Mustafa Küplü, Gökhan Demir, Volkan Atalay, İsmail Kaçar, Sefa Erim, Merve Ünsal, Safar Çolak, Adnan Özel.
Evet, çoğunluğumuz vardır. Ee, onun için toplantıyı açıyorum. Gündemimiz yedi maddeli. Evet, gündemin birinci maddesini okuyalım.
Gündem bir, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Kanun on sekizinci maddesi L bendi ile kırk sekizinci ve kırk dokuzuncu maddeleri ve belediye ve bağlı kuruluşları ile mali idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelikte on iki sıfır dokuz iki bin yirmi beş tarih otuz üç sıfır on beş sayılı resmi gazetede yayımlanan değişiklik gereğince Gelirler Müdürlüğü kurulması ve kurulacak bu birimi sevk ve idare etmek üzere bir adet birinci derece müdür kadrosu ihdas edilmesi konusunun görüşülmesi.
Evet arkadaşlar, Mali Hizmetler Müdürlüğü'nde gelirler ve giderler ayrı müdürlük olarak yapılması büyük şehirlerde ve diğer büyük yerlerde vardı. Şimdi belediyemizde de kurulması gerekiyor. Gelirler Müdürlüğü kadrosunun e, ihdas edilmesi konusunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet.
Gündem iki, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Kanun on sekizinci maddesi L bendi ile kırk sekizinci ve kırk dokuzuncu maddeleri ve belediye ve bağlı kuruluşları ile mali idare birlikleri norm kadro ilkesi ve standartlarına dair yönetmeliğin dokuzuncu ve on birinci maddeleri gereğince dolu boş kadro ünvan ve dolu kadro değiş-, derece değişikliği konusunun görüşülmesi.
İnsan Kaynakları Müdürümüz anlatsın.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, belediyemizde çeşitli görevle, görevlerde çalışmakta olan dört memur personelimizin normal derece ilerlemeleri sonucunda kadro derecelerinde küçülmeler meydana gelmiştir. Bu personellerin kadro derecelerinin müktesep hale getirilmesi konusu. üç derece şehir plancısı kadrosu, iki derece şehir plancısı kadrosuna, beş derece veteriner hekim kadrosu, dört derece veteriner hekim kadrosuna, beş derece teknisyen kadrosu, dört derece teknisyen kadrosuna, yedi derece eğitmen kadrosu, beş derece eğitmen kadrosuna. Bir de on iki Eylül iki bin yirmi beş tarih ve otuz sıfır on beş sayılı resmi gazetede yayınlanan değişiklik gereğince e, Halen e, kullanmakta olduğumuz müdürlüklerde isim değişikliğine gidilmiştir. Afet İşleri Müdürlüğü kadrosu, Afet İşleri ve Risk Yönetim Müdürü kadrosu olarak, e, Kültür ve Sosyal İşler Müdürü, Kültür Sanat ve Sosyal İşler Müdürü kadrosu olarak, bir de e, boş kadrolardan e, genel idarede yer alan eğitmen kadrosunun ameliyat saymanı e, olarak değiştirilmesi konusu.
Evet, okunan bu değişiklikleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, devam edelim.
Gündem üç. Finansmanı Dünya Bankası tarafından karşılanan ve İller Bankası Anonim Şirketi tarafından yürütülen kamu ve belediyelerde yenilenebilir enerji projesi kapsamında bankanın belediyemize kamu ve belediyelerde yenilenebilir enerji alt projesi işi için kullanılacak olduğu sekiz yüz bin avro tutarındaki krediye ilişkin alt kredi anlaşması ve ekleri imzalamaya Belediye Başkanı Mehmet Talat Bakkalcıoğlu'nun yetkili kılınması konusunun görüşülmesi.
Evet, değerli meclis üyeleri, belediyemizin enerji, elektrik giderlerinin bir kısmını karşılayabilecek olan güneş enerjisi sistemimizi kurmak için birkaç yıldır uğraşıyoruz. İller Bankası'ndan Dünya Bankası'nın kredisini sekiz yüz bin euro olarak bu konuda Dünya Bankası'ndan kredi imkanımız doğdu. Ee, bu onaylandı İller Bankası'nca. Şu anda İller Bankası, e, şöyle bilgilendireyim. Bu iki bin yirmi altı yılından itibaren bu kredi hesaplarımıza giriyor, yapılıyor. Bundan sonra geri ödemesi altı aylık periyotlar halinde iki bin otuz dokuza kadar sürüyor. Yani, e, yaklaşık kırk, kırk kırk üç bin eurodan başlıyor. Gittikçe azalıyor tabii bu iki bin otuz dokuza kadar. E, bu süre içerisinde yani altı ayda bir bugünkü rakamlarla elli lira kabul etsek, e, iki milyon iki buçuk milyon arası altı ayda ödenecek bir kredi. Bununla yapılacak güneş enerjisi sistemi bir megawata çok yakın. bir megawattın üstü formaliteleri bunu teminde de güçlük çekiyorduk. dokuz yüz seksen K V falan civarındadır. Ne oldu onun?
Sanırım kapandı başkanım.
Evet. Ee, bu, e, bizim Kızıltepe'deki su pompa giderlerimizin tümünü karşılayacak. Aynı mekana kurulacak zaten. Daha önce orada Kızıltepe'deki su pompalarının olduğu, su depomuzun olduğu parselle arkasındaki geniş bir alanımızı, e, geçtiğimiz yıllarda imarda bütünleştirmiştik. Oraya kurulacak. Bunun ilk onayı sonrası meclisimizden bir karar talep ediyor İller Bankası. İller Bankası'nın gönderdiği şöyle bir buçuk sayfalık bir meclis kararı var.
İçeriği çok geniş. Sanıyorum yenilenebilir enerji kredilerinde istediği birçok maddeler de yazılmış buraya. Bu çerçevede bir meclis kararıyla e, yetkilendirilmesini belediye başkanı istiyor. Bunu okuyalım.
Finansmanı Dünya Bankası tarafından karşılanan ve İller Bankası Anonim Şirketi tarafından yürütülen kamu ve belediyelerde yenilenebilir enerji projesi kapsamında bankanın belediyemize kamu ve belediyelerde yenilenebilir enerji alt projesi işi için kullandıracak olarak olduğu sekiz yüz bin avro tutarındaki kredi ilişkin alt kredi anlaşması ve ekleri imzalamaya. Belediyemiz proje gelirlerinin alt kredi anlaşması ile kullandıracak kredinin teminatı olarak gösterilmesi, teminatı konu proje giderlerinin yetmemesi halinde belediyenin diğer gelirlerinin de alt kredi anlaşması ile kullandıracak kredinin teminatı olarak gösterilmesine, söz konusu gelirlerinin yetmemesi durumunda banka ve Hazine ve Mali, Maliye Bakanlığı'nca dağıtılan yasal paylarımızın mevzuattan kaynaklanan herhangi bir kesinti oranına bağlı kalmaksızın tamamının teminat olarak gösterilmesine, her türlü res-, e, vergi, resim, harç ve giderleri belediyemizce karşılanmak üzere belediyemiz adına bankaca belirlenecek ticari bankanın belediyemiz yöresinde bulunan şube, şubesine teminat hesabı açılması için gerekli belgeleri imzalamaya ve belediyemiz adına proje gelirinin teminat hesabına aktarılmasına, söz konusu teminat hesabına banka lehine birinci derece ve birinci sırada da ve süresiz olarak rehin tesis, te-, tesis edilmesi için gerekli evrağı imzalamaya, proje gelirlerinin tahsilatlarını yapan bankalara belediyemiz gelirlerinin teminat hesabına düzenli aktarılmasının sağlanması için muvaffakatname vermeye ve proje gelirlerinin belediyemizce tahsis edilen kısmına ait muhasebe hesaplarının altında teminat hesabına aktarılmak üzere detay hesaplarının açılmasına, bu amaca uygun olarak belediyeyi borç altına sokabilecek her türlü sözleşmeyi ve evrağı imzalamaya, gösteren teminatların kredi geri ödemesinde yetersiz kalması halinde belediyemiz mülkiyetindeki her türlü menkul ve gayrimenkul bankaya rehin etmeye ve ipotek vermeye, krediye teminat gösterilen gelirler kaldırılır veya veriliş şekli değiştirilirse krediden kaynaklanacak geri ödemelerin her ne ad altında olursa olsun bu gelirlerin yerine konulacak gelir ve menfaatler ile kanun gereğince dağıtılan payların mevzuattan kaynaklanan herhangi bir kesinti oranına bakılmaksızın tamamından tahsil edilerek yapılması konusunda bankaya yetki verilmesine, krediye konu proje ile ilgili belediyenin her türlü hak ve alacaklarını bankaya terhin ve temlik etmeye, belediyeye ait her türlü ticari işletmeye bankaya rehin vermeye, bankanın mevcut mevzuatı ve bunda meydana gelebilecek her türlü değişiklik çerçevesinde krediye konu işle ilgili her türlü işlemi yapmaya ve eksik işleri tamamlamaya, yukarıda tespit ve kabul edilen esas ve şartlara göre belediyemizce bankadan sekiz yüz bin avro tutarındaki kredi alınmasıyla ilgili alt kredi anlaşması ve ekleri ile diğer gerekli belgeleri imzalamaya, kredinin teminat olarak gösterilmesi kabul edilmiş olan proje gelirlerinin ve diğer gelirlerin teminat olarak gösterilmesine ilişkin iş ve işlemleri gerçekleştirmeye, gösterilen teminatların yetersiz kalması halinde diğer Borçlandırıcı işlemleri yapmaya ve teminat hesapları oluşturulması, kredinin kullanılması ve kredi için her türlü iş ve işlemleri yapmaya belediye başkanı Mehmet Talat Bakkalcıoğlu'na yetkili kılınması.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kapsamlı bir <laughs> yetki. Tabii sorumluluk da benim üstüme yıkılıyor. Bu şöyle benim anladığım veya bilgi aldığım. Bu yenilenebilir enerji sadece güneş enerjisi ve belediye ihtiyacı için kullanılmıyor. Bu e, Dünya Bankası kredilerinden e, rüzgar enerjisiyle satış için de kullanıyorlar. Yani elde edilen elektriği de satan yerler var. Onun için işte burada proje gelirleri, giderleri gibi cümleler var. Tip bir e, belge olduğunu söylediler bize. Böyle bir kararı alacağız. Ondan sonra inşallah harekete geçeceğiz arkadaşlar.
Sayın Başkanım, şeyi sorabilir miyim?
Sonra.
Ee, oradaki pompanın nasıl bir elektrik maliyeti oluşuyor yani?
Şimdi onu söyleyecektim. Bizim yaklaşık iki iki buçuk milyon lira aylık giderimiz var. Bunun yarısını, yarısını karşılayacağız. Ben şöyle bir hesap yaptım. altı ayda bir bugünkü döviz kuruyla iki buçuk milyon, iki milyon küsür ama ödediğimiz takdirde ayda dört yüz bin lira gibi bir e, para ödeyeceğiz. E, ama bir milyon lira gibi bugünkü elektrikten kurtulacağız. Yani onun için kısa sürede kendini de amorti edecek güzel bir proje. Yani biz çok şanslıyız. Şu anda Dünya Bankası kredilerini kullanımında çok sıkıntılar var. Biz bu şeyleri aştık diye düşünüyorum. Evet, bu e, gündemde
Sayın Başkan, biz de.
Başkanım, yatırımın toplam maliyeti ne kadar acaba?
sekiz yüz bin, sekiz yüz bin euro.
Yani tamamını biz krediyle karşıladık.
Onu hesap etmişler.
Hı hı.
Yani şimdi şöyle arkadaşlar, biz Dünya Bankası temsilcileri ve İller Bankası temsilcilerinin belirlediği danışman firmalardan birini danışman tutacağız. Ondan sonra bir ihale hazırlanacak. Bu ihaleye girecek lisanslı firmaları bize bildirecekler. O ihalede bir firmaya vereceğiz. Ondan sonra o danışmanlar denetimini yapacak. Sonra da bitirip bize teslim edecekler. Sistem böyle bir sistem. E, açık ihaleyle yapılacağı için her şey rahat. Bunu hesap ediyorlar, ona göre de veriyorlar. Yani biz ayrıca ekstra bir şey öde, ödemeyeceğiz yani. Evet, bu meclis kararını, okunan meclis kararını ve
Başkanım,
Başkanım Hıdır Bey.
buyur Hıdır.
e, bu konuyla ilgili Arkadaşlar bu konu bizim O S B'de de gündemde. Ben kabaca bilgi vereyim istedim. bir megawatt elektrik santrali kurmak için normalde sekiz yüz değil bir milyon altı yüz bin euro gerekiyor. sekiz yüz bin olunca da en fazla bir buçuk yılda kendini amorti ediyor.
Evet.
Hıdır abi, Hıdır abi biz yani şöyle de e, bilmiyorum siz o şeyi nereden aldınız ama şu anda bir megawatt normalde güneş enerji santralinin kurumu beş yüz bin euro falan.
Yok değil.
beş yüz altı yüz bin euro abi, yok biz de biz de için içindeyiz.
Değil.
Yok şey için söylemiyorum. Bu yedi yüz bin olur altı yüz bin olur o muhabbeti değil. Yani aslında şunu söylüyoruz. Bu zaten yapılmalı.
Evet. İki senede
Belki de hani şey olarak daha da fazla yapılmalı. Yani biz de bu işin içinde olduğumuz için söylüyoruz. Çünkü bu ciddi bir kamu kaynağı. Geri dönüşümü çok önemli. Ama sadece diyoruz ki mesela başkanımızın söylediği şey şu. Hani altı ayda bir iki buçuk milyon, işte senelik ortalama beş milyon, on dört yıl gibi bir ödeme var. yetmiş, yetmiş seksen milyon ödeme var. Yani biz birebirini de karşılıyoruz ama bir megawatt da öyle başkanım bilmiyorum siz nasıl bilgilendirdiler ama öyle bir milyon gibi bir üretim yapmaz. Yani işin içinde olduğumuz için söylüyorum. Onu daha iyi bir fizibilite çalışması yapılsın. Günlük üretim, tüketim, e, yapılabilir.
Şimdi tamam.
Evet, üç yüz dört yüz bin lira gibi belki bir üretim aylık yapabilir ki bizim karımızadır. Yani üç megawatt yapalım, dört megawatt yapalım, bu bizim önümüz açık olsun. Ya biz diyoruz ki yani olabilirse ya biz bunu kendi kaynaklarımızla yapalım. Ya kredi çekilecekse daha başka, daha kısa vadede bir on dört yıl, on beş yıl, yani sekiz yüz bin euro için, yani Bozüyük Belediye'miz gibi bir, e, bütçesi olan, yani biz iyi durumda olan belediyelerden biriyiz. Gerek yok böyle ipotek vermeye. kırk milyonu çözebiliriz diye düşünüyoruz. Mevcutta çözmeliyiz diye düşünüyoruz yani. Yani yapmamız lazım.
Bozüyük,
Bizim böyle yapmamız lazım diye düşünüyoruz.
Bozüyük Belediyesi ayda dört yüz bin, altı ayda bir iki buçuk milyon çerez parası gibi öder.
Evet.
O nedenle böyle bir kredi hazır çıkmışken geçmişten vazgeçip reddetmenin de bir anlamı yok.
Ya başkanım birebir ödeniyor.
O nedenle ne, neyse biz
Gerek yok buna. Ya ödeyebiliyorsak öyle kendi öz kaynaklarımızla yapalım. Bizim, bizim derdimiz bu. Yoksa bir megawatt değil, hatta dört megawatt, beş megawatt yapalım. Bizim belki aylık giden elektriğimiz çok daha fazladır yani.
ya karar kararlar neyse yapılır.
Şimdi
Şimdi bu evet.
söz alabilir miyim? Şimdi arkadaşlarımızın e, şeyleri borçlanmama üzerine ama eğer Türkiye gibi ülkelerde gerçi euro cinsinden borçlanacağız ama uzun vadeli kurumların borçlanmaları kısa vadede sıcak paraya dayalı yatırımlarının önünü açıyor.
Evet.
Yani siz bunu böyle yaptığımız zaman ileride sıcak parayla yapılabilecek bazı yatırımlar gündeme gelebilir. Ona kay- kaynak Rahatlığı açısından uzun vadeli borçlanmalar bütün mesela belediyeler olsun, firmalar olsun uzun vadeli borçlanma onlar için kriz dönemleri var ülkemiz gibi falan.
Evet.
Bence makul bir olay yani öyle düşünüyorum ben.
Ya abi hani biz şöyle düşünüyoruz. Belki beş yüz milyon olsa bu olay, hani beş yüz milyonluk bir yatırım yapacağız ya bizim işte şu anki bütçemizde bunu
Mesela aynı olayı biz bo- borçlanmanın bir mahsuru yok bana göre. Yani ödenebilecek olan borcun borçlanmanın bir mahsuru yok.
ya biz bence biz kırk milyon gibi bir rakamı seksen milyon olarak ödemek on dört yıl bence çok mantıklı değil ya.
O bir o bir
İsmail abi sen kendi ticaret ya sizin söylediğinizi söylüyorum.
seksen milyon olarak niye, nereden karar veriyorsun?
on dört yıl iki bin otuz dokuza kadar altı ayda bir iki buçuk milyon dediniz ya.
Hayır, hayır. Hayır, gittikçe düşüyor. Yani en sonunda ödenecek bize verilen tahmini rakam dokuz yüz otuz bin euro.
Tam toplam geri ödeme.
otuz,
yüzde dört.
Yok yok, geri ödemede siz altı ayda bir iki buçuk milyon, senede beş milyon, on dört sene ödesek yaklaşık işte yetmiş seksen milyon, öyle diyorum ben.
iki bin otuz dokuzda.
Basit, basit olarak diyorum.
Bu, bunlar yaklaşık
Nasıl?
Geri,
rakamlar. Yani
Başkanım, toplam geri ödemesi kaç lira?
geri, geri ödeme dokuz yüz otuz bin euro.
Öyle söyledi diye söylüyorum.
Tabii dokuz yüz otuz bin euro.
Tota-, totalde.
Tabii
Evet, to-, ama euro olarak var.
Baş, düşecek dediği için söylüyorum.
Tamam.
Yani ben, ben anlatım için söyledim
Euro olarak. Aha, o hesap.
Hı hı.
sadece. Bugün için, e, dört yüz, dört yüz bin lira ayda bir ödemeyle başlıyor.
İlk etapta onu söylüyorum. Onu düşecek dedi. Şey öderken düşecek fiyat. iki bin otuz dokuza kadar düşecek fiyatlar ödemeler.
Yalnız arkadaşlar benim aldığım bilgiler konunun uzmanları, bu konuyu buraya kadar götüren İller Banka'daki uzmanların söylediği, siz bu bir megawattla, e, bir megawata yakın şeyle, e, yaklaşık, e, sekiz yüz bin ile bir milyon arasındaki borç şeyinizi ödersiniz dediler. Ama nedir bilmiyorum. Şimdi zaten arkadaşlar bu, biz şu anda bir yetki alıyoruz.
O hesap.
Yani tutup da borçlanma şeyini imzalamadık. Şimdi ben de bu yetkiyi aldım kullanırken, yani protokolü yaparken Dünya Bankası ve İller Bankası'yla detaylıca inceleyeceğiz. Ama bence de kaba hesapla çok verimli bir kredi. kırk milyon çok büyük bir para değil. Belediyemiz için de çok büyük bir para değil ama böyle bir imkan doğmuş. Bunu vermişler. Bunu reddetme bilmiyorum, hoş olmaz. Evet, oylarınıza sunuyorum. Meclis kararını kabul edenler, etmeyenler, siz Adnan Bey,
Ya ben iki bin otuz dokuz yılına kadar sonraki on yıldaki şeysi öyle değil mi?
oy çokluğuyla diyeyim o zaman. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Tamam, beni çekimser yazın.
Evet. Evet, devam edelim.
Gündem dört. Hayatlarını sosyal yardımlarla idame etmeye çalışan ve bu nedenle müdürlüğümüze müracaat eden ihtiyaç sahibi hemşerilerimiz ile Can Suyu projesinden yararlanan, yararlanan hemşerilerimizin ısınma giderlerine bir nebze katkı sağlamak amacıyla Aralık iki bin yirmi beş ayından başlayarak Nisan iki bin yirmi altı ayı dahil olmak üzere beş ay boyunca kış desteği adı altında sosyal yardım yapılması ve yardım yapılmasına karar verilmesi durumunda yardım miktarının belirlenmesi konusunun görüşülmesi.
Arkadaşlar biliyorsunuz biz can suyu kartıyla eski kömür yardımı gibi kış yardımı desteği veriyoruz beş ay. Bu konuda E, günü geldi. Bu konuyu Plan Bütçe Komisyonu'na sevk edeceğiz. Oylarınıza sevki sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet.
Gündem beş. Yeni Mahalle, Oral Sokak ve Mercan Sokak arasında kalan bölgede belediye hizmet alanı ile park alanlarında fonksiyon ve yapı alanlarında sınır düzeltmesi amaçlı plan değişikliği yapılması konusunun görüşülmesi.
Evet, bunu da İmar Komisyonu'na sevkini yapıyoruz. Sevki kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem altı. Yenidoğan Mahallesi'nde bulunan TOKİ alanı ile Saraycık Caddesi arasında bağlantıyı sağlayan yolun düzeltilmesi amaçlı plan değişikliği yapılması konusunun görüşülmesi.
Bu da arkadaşlar Saraycık tarafından TOKİ'ye çıkan ayrı bir yol var ya, yolun fiili asfaltlanmışlığıyla e, plandaki çizilmiş yol aynı değil. O nedenle fiili yapılmış hale o yolu imarda düzeltmemiz gerekiyor. İmar Komisyonu'na oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, evet, oy birliği kabul edildi.
Gündem yedi. Belediye İmar Komisyonu sevk edilen konuların görüşülmesi.
Evet.
Tekke Mahalle Söğüt Caddesi Bayırbaşı Sokak arasındaki beş metre genişliğindeki yolun park alanı olarak Bayırbaşı Sokak Tepebaşı Sokak arasındaki park alanından ise beş metre genişliğinde yol ayrılarak yapılan plan değişikliği komisyonumuzca oy birliğiyle uygun bulunmuştur.
Evet, komisyon kararını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiş. Evet.
dört Eylül Mahallesi Kayacık Caddesi'nde yol hattının düzenlenmesi amaçlı plan değişikliği için komisyonumuzca oy birliğiyle meclisimizden ek süre talep etmekteyiz.
Arkadaşlar, bu kararla ilgili imardaki arkadaşlar bilir. Bizim alacağımız bir karar, ana su boru hattını parsellerin üstüne işlemişler, yapmışlar. Orada bir sıkıntı doğuyor, boş parseller. Bunu detaylıca inceleyecek komisyonumuz. Onun için ek süre talep ediyor. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet değerli meclis üyeleri, bu ayki meclisimiz burada tamamlanmıştır. Önümüzdeki bütçe e, hazırlıkları da olan meclisimiz var. E, yedi Kasım Cuma günü on beşte ilk oturumunu yapacağız.